Bayrak şiiri Ey mavi göklerin Beyaz ve kızıl süsü Kız kardeşimin Gelinliği Şehidimin son örtüsü Işık ışık Dalga dalga Bayrım Senin destanını okudum Senin destanını Yazacağım Sana benim gözümle Bakma mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korkun ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Gölgene sığındık Ey ee, şimdi süzgün Rüzgarlarda dalgalan Barışın güverdini Savaşın kartalı, Yüksek yerlerde açan çiçeğim Senin altında doğdum Senin altında öleceğim